Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Breaking Point oynayacağız. Bu oyun yani benim şeyime göre, benim verdiğim isme göre ölüm masası. <laughs> Bakın çok çok eğlenceli bu oyun. Çok eğlenceli bu oyun. Ee, yani anlatmam gerekirse farklı farklı modlar var. Ee, biri normal mod, silah geliyor pıt indiriyorsun. Ee, diğer mod Murder. Aynı Murder Mystery gibi ama şerifsiz. Ee, böyle oyluyorsunuz. Among Us'taki gibi bir, bir mod. İşte e, ondan sonra eğer sona kalırsanız da bıçakla kapışıyorsunuz ve öldürüyorsunuz. Evet, kolay dedi. Şu chat'i kapatamıyor muyuz ya? Tap da kapanmıyor. Ben e, yirmi bin almıştım. Levelimiz herhalde şu. Ben dört levelmişim. Herhalde. Bilmiyoruz. Başlasın ve devam et. Aha başladı. Açın şu ışığı. Açın. Açtılar. Oha. Bir de bu mod var. Bıçaklı kapışıyorsunuz. Şunu gebertelim. İlk ben kalktım. Hadi be. Öldüm ya. El bitince görüşürüz. Adama helal olsun hocam. Adama helal olsun. Evet başlayın. Başla, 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 başla. Allah adama helal olsun. Bir şey yapıyorum. Tebrikliyorum ve Türk adam. Aşırı ışığı. Ee, ne bu? Kim Türk? Bir yazayım. Ben. <laughs> Aga kim ne kim? Benle şu mu? Hani headshot. Kim ne kim? Yeah. Ben messi. Arkadaşlar bunlar Türk çıktı. Evet. İzliyoruz. Hadi. Kim iniyor? Ve kız öldü. Şunu ben öldürdüm. Bu kız kızı öldürdü. <laughs> Çıkın bakalım. Aa bak. Bu da tebrikliyorum.
Şu ikisi kapışacak. Hayır. Kız olmaz. Abi bak. Bilerek yenil. Yenil olmaz. Headshot attı ya. Headshot attı ya. Adam headshot attı. Arkadaşlar. Evet yazayım. Videodasınız. Evet. Şunlara diyeyim. Her şey e, kanal. Yazamıyorum. Yazamıyorum. Tabi bunlar aldırmıyor. Kesin aldırmıyor. Ama bir gün bu videoyu görünce diyecekler ki aa bu ben değil miyim ya diyecekler. Kesin öyle. Olur mu? Olur. Bilmiyoruz. Olur. Olabilir mi? Bence olur. Aga. Işığı kırmayın. Yani neyse ben kesiyorum burayı. Şu ışığı niye kapatıyorsunuz ya? Evet. Mod açıklandı. Among Us mod. <laughs> Ben değil. Aa, tık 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 yaptı silah. Ama ben olmadığımı gördük. Kim? Bence şu. You, sen. Sen diyor. Sensin oğlum. Hayır sensin. Evet. Ben. Yok. Karşıdaki adam. Şimdi ben şundan şüpheleniyorum. Ben bundan şüpheleniyorum. Ben öldürmem, biliyorsunuz benim ne olduğumu. Şu kız. O kız mı? Değil. Ya sanki şu gibi geliyor bana ya. Şu gibi geliyor. Abi ben olamam. Ben olamam bak. Söylüyorum. İndir o elini. İndir o elini.
Bu mu? Hayır. Ben. Bak. Şu. Abi hayır o değil. Bu. Bu arkadaşlar. Mouse'la gösteriyorum. Bu. Bu öldü. Aa yendik. Buymuş. <laughs> Abi bir kere de şey olmuyorsun. İşte bu. İşte bu. Bu kadar basit. Evet. Kolaydı. Genelde görüşürüz. Evet normal. Normal. Açın şunu. Heh. Aramızda Spiderman Spiderman <laughs> var. Bakın yanımda. Spiderman var yanımızda. Hadi bana gelsin artık. Yakın değil de. Please ben, lütfen ben. Hadi. Kimi? Hiç riske giremem. <laughs> Hiç riske giremem. İnşallah arkadaşı değildir. Bunu vurdu. <laughs> Ağlıyor. Hadi bana bir daha gelsin de şu adamı vurayım. Hayır. Abi tutukluk yaptı, yes. Bittik. Yok. Bak adam orada ağlıyor. Yakın gibi gibi. Bekle oğlum sen. Yanımdaki kızı vuracağım. Adam aldı intikamı. Kimi vuracağım biliyor musunuz? Bunu. Ama bunu vuruyorsunuz. Tutukluk yaptı. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Ben değil lütfen. Oh, yakında, çok yakında. Hadi bana ver de şu kediyi geberteyim. Ben değil lütfen. Hayır. Hayır. Ve sona kaldık teke tek. Gel buraya. Hayır nasıl? Nasıl ya? Hadi be. Hadi be. Hadi oradan ya. Ah be.
Videodan sonra. Aga be, aga be, aga be. Bugün de herkes bana arkadaşlık atıyor. Ne oluyor? Aha başladı. Açın şu ışıkları, niye kapatıyorsunuz? Neymiş bu abi? Ha, kalkmalı. Aynı bu şey gibi. Deminki gibi Riggs'le. Fight. Bak. Ben bunu öldürürüm. Ben bunu öldürürüm. Gel buraya. Geber. Gidip şeyi öldürdü ya. Gidip hiç oyunu bilmeyen adamı öldürdü. Yazık değil mi ama? Yazık, yazık değil mi ama? Yazık, yazık, yazık. Yazık, Allah'ınızı seviyorsunuz. Yazık ya. Ama değil mi ama yazık ya. Hadi. Böyle olmayacak ya. O böyle masasından korktum ben. Bak ölebiliriz. Ah, değil. Ah, ah. Demin çok korktum. Evet. Bu, bu masa beni çok gerdi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.